Annelik sahip olma düşüncesiyle başlar. Annelik elinize verilen canlıyla bağ kurma aşamasıdır. İlk etapta aşk da olabilir, zaman geçtikçe, emek verdikçe gelişen bir bağ da. Yani ölçüsü yok bunun. Annelik gece nefes alıyor mu diye kontrol etmek, emin olamayıp çocuğu uyandırmaktır. İnternette arama motoruyla yedi yirmi dört ilişkide olmaktır. Çocuğum uykusunda irkiliyor, kafasını sağa sola sallıyor, çocuğumun kakası siyah, bunlar ne demek, çocuğum iyi mi? Bu soruları sormaktır. Sütüm var mı, sütüm nasıl artar diye endişelenmek, tek memenin diğer memeden nasıl daha fazla kutsandığını anlamaya çalışmaktır. Canı yandı mı fiziksel olarak kalbinizde hissedersiniz onun acısını. Anneyken muazzam bir sanatçı olursunuz. Bildiğiniz besteleri harika sözler uydurup çocuğunuza söylersiniz. Amaç onu uyutmak, sizi ayakta tutmaktır. Anneyken, anneyken çok güzel şeyler hissedersiniz. Ama aynı zamanda işinizi yaparken de aklınızın bir köşesinde hep o vardır. İyi mi? Yemek yedi mi? Karnı aç mı? Canı sıkılıyor mu? Gibi sorular sorarsınız. Annelik mutluluktur, yorgunluktur, bezginliktir, aşktır, huzurdur, düzendir, gelecektir. Annelik tüm duyguların farklı bir beden için aynı anda hissedilmesidir. Anne olmuş, olamamış tüm muhteşem kadınların Anneler Günü kutlu olsun.